Zengin hazır mısın koçum yarışa?
Ben her zaman hazırım aslanım, hadi başlayalım. Sana şimdi göstereceğim fakir.
Başla o zaman hadi.
Şuna bak şuna, bir de önden başladı. Ama benim arabamı geçme ihtimalin yok.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Oho zengin çok geride kaldın sen.
Gelin bakalım gelin. Şunlara bak, bir de yarış yapıyorlar. Ben size göstereyim şimdi gününüzü. Zengin fakir kaza yapın bakalım şimdi siz.
Geçeceğim seni zengin, geçeceğim geçeceğim. Hı, ne oluyor?
Önüne bak fakir, önüne bak, hayır.
Dur dur fren yap fren, hayır.
<laughs> İşte oldu.
Aa başım. Ulan zengin ya önüne baksana.
Aa fakir ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun oğlum, önüne baksana.
Şimdi bir de kavga edin hadi.
Ha, ne oluyor, dışarıda kaza oldu. Zengin fakir iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Yok yok Kerem komiser önemli bir şeyim yok da biraz acı der yerim ya.
Bir şeyin var mı fakir, iyisin değil mi?
Yok yok bende bir şey yok, sen de iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, oh be, cana gel cana mala gelsin, iyi kurtulduk.
Helal olsun zengin fakir, ben kavga edersiniz diye bekledim ama kavga etmediniz.
Nasıl kavga etmezler ya, ben size şimdi gösteririm. Kavga edin çabuk. <laughs> İşte böyle.
Ulan zengin cana geleceğine mala gelsin dedik de sen de az mal değilsin ha. Kocaman arabayı görmüyor musun lan sen?
Bak fakir, kötü olur sonu.
Hop hop durun oğlum durun, ne oldu size ya, durun.
Seni var ya çok kötü yapacağım, arabamı ne hale soktun?
<laughs> İşte böyle, dövüşün dövüşün.
Hop hop zengin zengin fakir durun oğlum durun, ayrılın ya, ayrılın, Allah Allah. Ne oluyor oğlum size ya, ne oluyor, manyak mısınız siz?
Bırak Kerem komiser bırak, sopayı hak ediyor.
Asıl sen hak ediyorsun, araba kullanmayı bilmiyor, şuna bak.
Zengin tamam tamam ya, dur bir, Allah Allah.
<laughs> Neyse, buradaki görevim bitti.
Tamam gelin içeriye, kim hatalı bulacağız, kamera kayıtlarına bakacağız, anlaşıldı mı, gelin hadi.
Tamam bakalım Kerem komiser, benim için fark etmez.
Aynen bakabiliriz, benim için de fark etmez, gidelim bakalım.
Gelin şöyle gelin, bu bilgisayar boş, gelin.
Ulan zengin ben haklıysam bütün arabanın parasını ödeyeceksin.
Tamam ya tamam, kavga etmeyin, gelin bakacağız şimdi, öğreneceğiz işte, açıyorum.
Aç Kerem komiser, aç görelim.
Ulan inşallah hatalı değilimdir ya.
Tamam şuraya girelim, şuraya girelim, işte açtım, İzleyin. İşte bakın zengin fakir, burada ikiniz geliyorsunuz. İşte bak geldiniz, yaklaştınız yaklaştınız, bakalım kim hata yapacak göreceğiz, yaklaştırıyorum biraz daha. Evet fakir önüne kırmış ya.
Dur Kerem komiser kaydı geri al biraz.
Evet şu diğer kameradan da izleyelim.
Tamam açıyorum bir dakika. Tamam diğer kameradayız. Ha? Bu gelen de ne, görüyor musunuz arkadaşlar, bu ne böyle ya? Aha tanıdım bunu. Evet işte size büyü yapmış, ondan sonra kaza yapmışsınız.
Vay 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 şimdi anlaşıldı işte. O zaman arkadaşlar üçümüz birlik olup bu cadıdan intikamımızı alıyor muyuz?
Aynen öyle, alalım şuna bak, bunun yüzünden birbirimize düştük.
Tamam o zaman ben varım, intikamımızı alalım bu cadıdan.
Ben de varım, intikamımızı alalım bu cadıdan.
Bakalım şimdi sırada kim var? Aa, çocuklar. Evet, sıra sizde.
Hadi oğlum hadi hızlı oynayın ya.
Oo, benim güzel öğrencilerim, çok güzel oynuyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi benim futbolcularım.
Ulan Baldi'ye bak, futbolda okulumuzu şampiyon yapacağız diye nasıl güzel davranıyor.
Şimdilik bir şampiyon olun da sonra yine döveceğim zaten sizi ben.
O zaman biraz da şu çocuklarla eğlenelim okus pokus.
Höst, ne oluyor ulan? Kimden izin aldınız ulan bu topu oynamak için? Çıkın şuradan hayvan herifler.
Aa, öğretmenim vurmayın ya, vurmayın.
Yürüyün ulan yürüyün, çabuk derse yürüyün.
Ya öğretmenim bir anda ne oldu size, okul takımına hazırlanıyorduk. Aa!
Başlattırmayın ulan okul takımınıza, sizden bir cacık olmaz, yürüyün.
İşte bu da tamam. Herkesi birbirine düşüreceğim. <laughs> Lan bu adamın içine cin mi girdi? Ne oldu bu adama bir anda ya? Gidiyoruz öğretmenim, gidiyoruz.
Hazır mısınız süper kahraman takımı?
Her zaman hazırız. Beklesin o cadı Ceren bizi.
İşte şimdi sonun geldi Cadı Ceren.
Arkadaşlar birazdan Cadı Ceren'le savaşmaya gideceğiz. Ama gitmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yorumlarda da bizi destekleyin. Biz de onu kolayca yenebilelim.
Evet, destekleriniz çok önemli. Bizi desteklemezseniz yenilebiliriz.
O zaman yürüyün arkadaşlar, başlayalım. Bekle bizi Cadı Ceren, biz geliyoruz.
Şşt lan beni görüyor musun Keko? İyi, görünmezlik büyüsü işe yaradı. Şimdi şuradan gelen kadınların çantalarını çal çabuk.
Oğlum acaba şu kadınların çantasını çalsam mı lan? Bayağı zengine benziyorlar. Dur oğlum dur, alalım la, boşuna gitmesin kızlar, merhaba.
Ay Keko yürü git be, babana söylerim bak.
Ne babası lan? Burada baba benim oğlum, ver şu çantayı bakalım.
Aa çantamızı çaldı, koş yakalayalım şunu, koş. Gel buraya gel, kaçma, ver şu çantayı ver. <laughs> İşte bu kadar.
İşte bulduk onu. Yürüyün arkadaşlar, başlıyoruz.
Hey cadı, kendine kaçacak delik ara çünkü sonun geldi.
He, bu ses de ne be? Siz de nesiniz böyle? Vay vay vay, zengin, fakir ve Kerem. Demek birlik oldunuz, bana saldıracaksınız öyle mi?
Karşımıza hiç şansın yok. Bence teslim ol.
Aynen öyle, bizim gibi süper kahramanlardan asla kaçamazsın.
Haklısınız, sizi yenemem. O yüzden teslim oluyorum. Affedin beni.
Ee bu iş bayağı kolay oldu. Tamam gel buraya, tutuklayacağız seni.
Sakın ters bir hareket yapma.
Görüşürüz enayiler.
Ha? Nereye gitti lan bu, nereye gitti?
Ulan yine bizimle oyun oynadı bu.
Arkadaşlar dikkatli olun, bu tuzak olabilir.
Ha, tuzak, kaçın kaçın.
Az daha üzerimize düşüyordu.
Bu cadı ama gerçekten çok oldu.
Hey çocuklar, buradayım. Gelin de beni tıklayın hadi.
Ha, işte burada, sen şimdi görürsün, al sana.
Hayır aa.
İşte bu kadar.
Helal olsun sana zengin, çok iyi iş çıkarttın.
Sen gel bakalım şimdi buraya, gel gel.
Kalk ayağa kalk, gel buraya gel, al sana. Kerem komiser sen de.
Gel gel, al ulan sana fakir sende.
Yok ben de ben de ben aldım. Fakir sana yolluyorum.
Gönder gönder, gel buraya gel, yakaladım Allah sana.
Aa tamam tamam durun yapmayın. Aa, aa vurma.
Bizi mi öldürecektin lan sen? Bizi mi öldürecektin? Kayayı kafamıza atıyor.
Bana yolla fakir, bana yolla, hıncımı alamadım daha.
Ya Kerem komiser sırayı bozma bende.
Ee, şimdi ne olacak?
İşte bu olacak. Al sana.
Aa kaçıyor, tutun şunu. Senin ben var ya şimdi, gel buraya.
Koşun koşun, kaçıyor kaçıyor.
Kaçacak bir yerin kalmadı, gel buraya gel.
Beni asla yakalayamayacaksınız enayiler, bay bay.
Hayır ya fakir, nasıl kaçırırsın bunu, nasıl kaçırırsın?
Koşun çabuk koşun, yakalayalım şunu hadi.
Of, kanatlarım yara aldı, uçamıyorum.
Şehrin ortasına doğru gidiyor, orada yakalayabiliriz onu.
Oh be, okul da bitti, şimdi Rüzgar'la oyun oynayabiliriz.
Vay vay vay, burada kimler varmış ben sana şimdi gösteririm.
Rüzgar Rüzgar gel hadi gel.
Rüzgar yok, ben varım, olmaz mı?
Hı, sen nereden çıktın be, ne oluyor? Aa, bırak beni bırak.
Hayır bırakmayacağım, o kadar kolay değil. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu ya, ne oluyor, ne yapıyorsun?
Oyunumuzun adı Baban Seni Kurtarabilecek mi oyunu. İşte başlıyoruz. Bakalım çok sevdiğim babacığım seni kurtarabilecek mi?
Ha, orada ne oluyor öyle, koşun koşun.
Hayır Arda değil mi bu?
İşte geliyorlar, başlıyoruz.
Dur dur, sakın bir şey yapma, dur.
Babacığım kurtarın beni, kurtarın. Arda geldik oğlum, kurtaracağız seni, geldik. Merak etme, kurtaracağım seni oğlum.
Sessizlik.
Ne oluyor, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Sizinle bir oyun oynayacağız. Bilmeceyi bilirseniz çocuk kurtulur.
Ne oyunu ya, bırak beni bırak.
Evet, bilmeceyi soruyorum. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Çarşıdan aldım bin tane ve geldim bir tane. Bu ne ki böyle ya?
Arkadaşlar bu bilmecenin cevabını biliyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Arda'nın kurtulması için bilmeceyi bilmemiz gerek.
Arkadaşlar lütfen cevabı yazın lütfen.
Süreniz daralıyor.
Çarşıdan alırsın bir tane, eve gelirsin bir tane. Ne ki bu ya?
Bekle bekle, fakir telefondan bakıyor.
İşte buldun, herkes yorumlarda yazmış cevaplar.
Bravo, bildiniz. O yüzden Arda güle güle yavrucuğum.
Hayır yapma dur, hayır.
Dur, yakaladım seni.
Arda iyi misin oğlum? Vay be Kerem komiser, nasıl kurtardın beni?
Ee, tüm oyunu bozdunuz.
Oğluma bulaşmayacaksın. Ben sana şimdi gösteririm, gel buraya.
Ee, dur lan dur fakir.
Şimdi hak ettiğini bulacaksın, al sana.
Aa, burnum.
Sen bu yumruğu çoktan hak ettin.
İşte bu kadar be. Aferin sana fakir, gel bakalım şuna.
Cadı, seni öyle bir hapishaneye tıkacağım ki o hapishaneden ömür boyu çıkamayacaksın.
Oh iyi oldu sana, iyi oldu.
Aa, yardım edin.
E arkadaşlar ne yapacağız buna?
Ne yapsak işe yaramıyor ki.
Evet çok güçlü, geçen hapishaneye tıktık oradan kaçtı. Arkadaşlar bundan kurtulma yöntemiyle yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet ya, bu kötü cadıdan nasıl kurtulacağız biz?
Resmen peşimizi bırakmıyor ya.
Arda'ya yaptığını biz ona yapsak mı acaba? Ne? Lava mı atacağız babacığım? Ha, ne diyorsun Kerem komiser, sence olur mu?
Yani olabilir.
Ama biz bebek askerlerle bir kere attık, işe yaramadı, kurtuldu ondan.
Buna daha sağlam bir şey gerekli.
Ne yaparsanız yapın benden kurtulamayacaksınız.
Şuna bak şuna, hala konuşuyor. Acilen bir plan bulup bundan kurtulmamız lazım bizim. Ben bebek asker bebek polise falan sorayım, belki bir şey çıkabilir. Acaba ne yapsak buna ya, ne yapsak arkadaşlar, size ne yapmalıyız yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bildirimleri de açın. Biz de bu kötü cadıya hep beraber hak ettiği cezayı verelim. Şuna bak ya, neredeyse lava atıyordu beni. Kerem komiser olmasa vallahi düşmüştüm. Bir de o kadar bilmeceyi bildik ya. Arkadaşlar peki bilmeceyi siz de bildiniz mi, yorumlarda yazdınız mı? Oo, o zaman hepinize kalp atacağım hepinize. O zaman
Sayın Diyenler alkışlarla yeteneksizsiniz Türkiye başlıyor.
Arda çıkacak, çok heyecanlıyım. Acaba ne yapacak?
Bugün buraya efsane yetenekler gelecek, öyle değil mi Baldi?
Evet evet, benden yetenekli olması bayağı yetenekli kişiler gelecek.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Heyecanla bekliyoruz. Acaba kim gelecek? Oh my god, hadi başlayalım. Gerçekten çok heyecanlıyım.
O zaman ilk yetenek gelsin, bravo.
Merhaba merhaba, teşekkürler teşekkürler. Merhaba sayın jüri üyeleri, burada mı duruyorum?
Evet dur dur. Bu yanındaki köpek ne? Bağla şunu, saldırmasın bize.
Yok yok saldırmaz, akıllı köpek o.
Hoş geldin. Öncelikle seni tanıyalım.
Ben Arda, bu da köpeğim Junior Baldi.
Ne? Baldi Junior mı?
Evet Baldi Junior, nasıl beğendiniz mi ismini?
Hiç beğenmedik, ben şimdiden hayır diyorum.
Oh my god, Baldi bir sabret, ne yapacak görelim.
O zaman Arda heyecanla seni bekliyoruz. Hadi yeteneğini sergile.
Arda hadi oğlum başla, yapabilirsin. O zaman alkışlarınızla biz başlıyoruz.
Reji şu mikrofonu şuradan kaldırın.
Evet, sahneyi göremiyoruz. Yes, böyle çok iyi gerçekten.
Baldi Junior karşıma geç oğlum, aferin sana. Şimdi otur oğlum bakalım, otur, aferin sana.
Wow, çok zeki, otur deyince oturdu.
Aferin oğlum aferin, kalk şimdi, aferin sana.
Arda bizi etkilemek için bunlardan daha fazlasını yapman gerek, biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki de biliyorum. Şimdi sizden bir ricam olacak. Baldi Bey, köpeğime soru sormanızı istiyorum sizden.
Merhaba Baldi Junior, nasılsın, iyi misin?
Ya öyle sorular değil, matematik sorusu, çarpım tablosu.
Ee, öyle desene, ben de soru sor deyince öyle sordum. O zaman sorayım, iki kere iki kaç eder?
Vay be, bravo.
Ee, dört demedi bu, ne dedi? Hav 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 dedi.
Oh my god, Baldi ne desin, konuşmayı mı biliyor? Dört kere hav dedi işte.
Oho, Baldi anlayacak da biz göreceğiz.
Oo Arda gerçekten zeki bir köpek. Başka neler yapabiliyor?
O zaman rejiden bir müzik alalım. Hadi oğlum o zaman başlayalım, gel bakalım buraya, oynamaya başla hadi.
Wow, şuna bak, köpek oynuyor.
Hop hop oyna oğlum, aferin sana, oyna.
Oh my god, bu dünyada uzaya bile çıktım. Böylesini görmedim. Köpek bildiğin dans ediyor. Vay anasını satayım, ben öyle oynamıyorum, köpeğe bak. Keşke ben de öyle oynayabilseydim.
Anne bu ne kız? Benim çocuğun düğününe gelsin de oynasın.
Aferin sana Baldi Junior, aferin, oyna oğlum oyna. Hop oyna oğlum oyna, devam et oyna, kazanacağız.
Vay be, Baldi Junior'a bak, adından belli, benim gibi zeki.
Aferin sana oğlum, aferin, gel hadi gel. İzlediğiniz için teşekkürler. Gösterimiz bu kadar, teşekkür ederiz.
Arda'cığım keşke biraz daha uzun olsaydı. Çok beğendim, çok. Peki Arda, bizim için özel olarak bir şeyler yaptırabilir misin?
Tabii yaptırayım Baldi Junior oğlum, şu an burada bize yemek yapma.
Gördüğünüz gibi bize yemek yapmadı.
Oh my god.
Başka bir şey deneyelim. Baldi Junior oğlum araba sürme. Gördüğünüz gibi sayın izleyenler araba sürmedi. Sözlerimi dinliyor.
Gerçekten çok etkilendim. Ben gönülden evet diyorum.
Ben de çok beğendim. Hatta izleyenlerin de çok beğendiğine inanıyorum. Hatta soralım, beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Salona da soralım, beğendiniz mi?
Evet evet beğendik tabii, beğendik. Yaşasın, herkes beğenmiş galiba.
Evet, gördüğümüz kadarıyla herkes çok beğenmiş gösteriyi. Ama ben herkesin beğendiği bir şeyi beğenmediğim için hayır diyorum.
Oh my god, bu gösteri hayır denir mi? Ben evetin eveti diyorum.
Hayır mı diyorsun? Baldi Junior oğlum saldır.
Wow, hoştu lan. Gelme lan gelme Ardacığım, durdur şunu, durdur.
Koş oğlum koş, ısır onu ısır. Aferin sana, aferin.
Hoştu lan, gelme, otur oğlum otur. Aferin sana, otur oğlum, oturmuyor. Bu benim sözümü niye dinlemiyor, gelme. Tamam özür dilerim, evet veriyorum, git artık git.
Heh, şimdi oldu, teşekkür ederiz sayın izleyenler, görüşürüz.
Wow, son anda kurtuldum, az daha ısıracaktı beni.
O zaman vakit kaybetmeden sıradaki yetenek gelsin.
O zaman sıradaki yeteneğimiz gelsin. Oo.
Merhabalar, ben Tinky.
Merhaba, ben de Godzilla.
Oo, bu düzenek de nedir? Çok heyecanlıyım Godzilla ve Tinky.
Heyecanlı olmanız normal öğretmenim. Bugün size çünkü çok güzel bir şey yapacağız.
Heyecanla sizi bekliyoruz. Ne yapacaksınız acaba? Kafalardaki yılbaşı şapkası ne alaka ya?
E şey Acun Bey, cadı şapkası bulamadık, bunu taktık.
Evet, çünkü biz sihirbazız. Sihirbazlık yapmaya geldik.
Vay be, acaba ne yapacaklar?
Sihirbaz mı? Şeytan işi lan o.
O zaman herkes hazırsa başlayalım mı?
Vallahi ben hazırım, sabırsızlıkla bekliyorum.
Godzilla ortak, o zaman başlayalım.
Evet başlayalım, bu salonu coşturalım. Elleri göreyim elleri, hadi alkışlar alkışlar.
Ne yapacağınızı çok merak ediyorum.
O zaman herkes hazırsa birazdan bu düzenekle Tinky Winky'yi ışınlayacağız.
Evet, heyecanlısınız değil mi? Işınlanacağım.
Oh my god, o düzenek bizde bile yok. Nereden buldunuz?
Biz buluruz Elon Musk, el yapımı, sen merak etme, izle.
Hadi o zaman ben içeriye giriyorum Godzilla, başlayalım ortağım.
Gördüğünüz gibi Tinky Winky mekanizmanın içinde.
Evet görüyoruz, bir hile de yok gibi.
Bunu nasıl yapacağınızı çok merak ediyorum gerçekten. Oh my god, bin yılın buluşu bu, yüz yılın buluşu bu.
Vay anasını satayım, insanlar neler yapıyor ya.
Yapabilirlerse kesin bunlar birinci olur, kesin.
Evet, şimdi üçten geriye doğru sayacağım ve Tinky Winky'yi ışınlayacağız. Herkes hazırsa üç, iki, bir. Tinky Winky kaç kaç.
Oh my god, ışınlanıyor.
Ve sıfır, koş koş koş.
Kanka gördüler mi? Kaçıyorum, gördüler mi?
Yuu lan gördük, arkadan gidiyorsun yuu.
Gördük hileciler sizi.
Akılları sıra bizi kandıracak bu hileciler.
Ne hilesi ya, bakın yok oldu.
Godzilla sen bizimle alay mı ediyorsun? Biz kör müyüz? Tinky Winky sürüklenerek gitti.
Hayır hayır, ben görmedim, gayet güzel bir performanstı.
Oh my god, sizin gibi hilecilerden bıktım.
Hile falan değil, inanmıyorsanız geri getireyim. Hokus pokus, Tinky Winky geri gelerus.
He, Godzilla geliyorum kanka geliyorum. Geldim kanka geldim.
Arkadaşım her şeyi gördük zaten, bu nasıl sihir?
İşte karşınızda Tinky Winky.
Alkışlar için teşekkürler. Işınlanmak çok güzeldi. Alkış diyorum, alkış güzeldi, alkışlasanıza.
Evet, ben daha fazla buna dayanamayacağım. Oylamaya geçelim. Ben hayır diyorum.
Ben bu güzel performanstan ötürü evet veriyorum.
Oh my god, ben hayatımda sizin gibi hokkabaz görmedim. Ben de hayır diyorum, defolun.
He, nasıl ya? Sihir yaptık size, sihir.
Siz sihirden ne anlarsınız? Biz gidiyoruz, bir daha da buraya gelmeyeceğiz.
Hadi hadi yürü yürü, bir daha zaten gelmeyin.
Ya geç ya geç, diğer yarışmacıya geç.
Sıradaki yarışmacı gelsin. Wow, kimler geliyor?
Merhaba merhaba, biz geldik. Nasılsınız, iyi misiniz?
Wow, bu tuvalet kafalarla ne yapacaksın bebek Tepegöz?
Vay be, acaba bunlar ne yapacak?
Öğretmenim onlar arkada dans edecekler.
E peki sen ne yapacaksın bebek Tepegöz?
Ben mi? Ben de rap yapacağım.
Ne? Rap mi? Oo.
Vay be, şu an gerçekten çok merak ettim.
Oh be, kulaklarımızın pası silinecek.
Hazırsanız başlayayım istersen.
Bebek Tepegöz, bence hiç rap falan yapma, git istersen sen, olur mu?
Öyle demeyin Baldi, çok hazırlandık.
Evet, bugün birinci olmaya geldik.
Gerçekten çok merak ettiğimi söylemek istiyorum.
Merak etmeyin, merak ettiğinize değecek. O zaman müziği alalım.
Yaşasın, başlıyoruz. Müzik gelsin.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Wow, ne oluyor? Koreografiye bak.
Düm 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 düm. Fark var. Benimle bu tuvaletler arasında kocaman bir fark var. İyi ile de kötü arasında da fark var. Kötü ile de iyi arasında fark var. Tuvaletlerle benim aramda da büyük bir fark var. Ben bunlardan daha zekiyim. Fark var, fark var.
Oh, fark var, fark var. Çok iyi, çok.
Bu dünyadaki en iyi rapçi benim. Bunlarla aramda büyük bir fark var. Cezayla da benim aramda kocaman bir fark var. Ben cezadan daha yetenekli bir rapçiyim. Fark var.
Bravo sana, fark var, fark var.
Baldi ile benim aramda da büyük bir fark var.
Evet var var, ben Acun'dan daha zenginim, fark var, fark var.
Maymunların içindeyim, sordum kimse konuşmamış. Kimse duymamış, kimse konuşmamış. Bu tuvalet kafalar dolup taşındı, komşular da evlerine kaçmış, komşular da kalmamış. Sanki herkes zan altında, pozisyon çok sert öğretmenim, penaltı versin hakem.
Ben hayatımda bu kadar güzel bir şarkı dinlemedim.
Ulan şarkı sözlerinin içine etti be.
Evet Tepegöz, hangi şarkı okuyorsun sen? Sözler öyle değil ki.
Hani bu şarkılar bayağı iyiymiş, evde hep dinleyeceğim. Yer altından çıktım ben, çoktan fareydim, çok da yol aldım. Korktum bazen değil, ben herkes gibi umudum kalmadı. Fakat benim sabrım var, böyle aramızdaki en büyük fark da budur. Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Sabrımla benim senin aranda En büyük farktır. Fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Benimle de bu tuvaletler arasında büyük bir fark var. Ben hepsinden daha zekiyim. Ben hepsinden daha güzel rap okuyorum. Fark var.
Oh my god, çok iyi çok.
Tebrikler Bebek Tepegöz. Çok beğendim çok.
Bebek Tepegöz, bu şarkının klibini çekmek istiyorum sana.
Acun Bey beni şımartıyorsunuz ya.
O zaman kazananı seçelim.
Tuvaletler siz gidin, diğer yarışmacılar gelsin.
Arda ile Bebek Tepegöz arasında kaldım. Acaba kim kazanacak?
Bence Arda kazanır ya, bilmiyorum ama Bebek Tepegöz de iyiydi.
Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir yarışma oldu. Birazdan birinciyi belirleyeceğiz. O zaman oylamayı başlatıyorum. Arda ve Baldi Junior kazanmasını isteyenler yorumlara yazsın.
Hadi arkadaşlar hadi, bizim kazanmamızı isteyenler videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara yazsın çabuk.
Bebek Tepegöz'ün kazanmasını isteyenler de yazsın o zaman.
En çok yorum alan kazanacak. Hadi arkadaşlar, ama videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, yoksa yorumlarınız gözükmüyor.
Bizi isteyenler de yazsın hadi.
Gerçekten hepiniz çok güzel performans sergilediniz. Benim gönlümde kazanan Tinky Winky ve Godzilla'dır.
Teşekkürler öğretmenim, teşekkürler.
Baldi saçmalama, onlar hiçbir şey yapmadı bile.
Bana ne, ben onları istiyorum, bana ne?
Hadi Arda, kazanabilirsin.
Bence Arda kazandı ya. Bebek Tepegöz de iyiydi ama yok ya, Arda daha iyiydi. Hadi geldi mi sonuçlar, geldi mi?
Sonuçlar geldi. Kazananı açıklıyorum. Hazır mısınız? Ve kazanan, kazanan.
Reklam arasına gidelim çabuk.
Acun ne reklam arası, bize reklam veren mi var?
Doğru, yok değil mi? Yok, tamam açıkla o zaman.
Ve kazanan Arda ve Baldi Junior.
Vay be, helal olsun. Onlar da hak etti ama.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Bana ve Bebek Tepegöz'e destek olan herkese yorumlarda kalp atacağım.
Nasıl ya, biz kazanamadık mı?
Kabul etmiyorum, haksızlık bu.
Yapacak bir şey yok sucuklarım. Bir sonraki yarışmaya artık.
O zaman herkes videoyu beğenip kanala abone olduğuna göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.